Bu videomuzda kaçak akımı pratik olarak inceleyeceğiz. kırk amperlik bir kaçak akım, otuz miliamper fark akımı. Faz, nötr ve toprak iletkenleri, yük akımını ölçen bir pens ampermetremiz var. Kaçak akımı e, yaratmak için otuz miliamperlik bir yükümüz var. E, şu an faz yok. Kaldırıyoruz. Evet. Fazı gör-, göreceğiz şimdi. Evet. Fazımız var. Siz videoda görebiliyor musunuz bilmiyorum. Şimdi bir takım denemeler yapacağız. Nötr toprağı birleştiriyoruz. Yük akımı sıfır. Kaçak akım attı. Şimdi başka bir deneme yapıyoruz. Kaçak akım yaratacağız. Çıkış fazı ve toprak arasına otuz miliamper akım çeken bir cihaz bağlıyoruz. Bağladık. Kaçak akım yine attı. Kaçaktan attı. Kaçak dışındaki durumlarda nasıl atar? Bunu inceleyeceğiz. Örneğin yük altında bakın şu an yedi buçuk amperlik yükümüz var ve faz çıkışıyla toprak arasında yarattığımız kaçak, kaçak akım şalterini ya da rölesini attırdı. Şimdi yine yaklaşık yedi buçuk amper yük akımı varken nötr toprağı birleştiriyoruz. Yine attığını gözleyeceğiz. Bir iki deneme daha yapacağız bununla ilgili. Ee, giriş fazıyla çıkış fazını birleştireceğiz yük altında ve giriş nötrüyle çıkış nötrünü birleştireceğiz. Bakın şu anda giriş nötrüyle çıkış nötrünü birbirine temas ettiriyoruz. Akım dağılımı bozulduğu için kaçak akım atıyor. Aynı şeyi giriş fazıyla çıkış fazı arasında yaptığımızda da kaçak akım atacaktır. Yalnız bu atma belirli bir yük akımında söz konusudur. Ancak akım sıfırken bunu yaptığımızda kaçak akım atmaz. Çünkü fark akımı oluşmaz. Bakın şu anda çıkış akımı sıfır. Çıkış nötrüyle giriş nötrünü birbirine değdirdim ve kaçak akım atmadı. Videomuzun sonunda öğrenci arkadaşlarımıza faydalı olabileceğini düşündüğümüz bazı animasyonlar var. Birincisinde çarpılma neticesi kaçak akımın atmasını gösterdik. Burada ise kaçaklı bir yükün kaçak akımı nasıl attırdığını gösteriyoruz. Burada ise nötrle toprak arasında temas olması durumunda nasıl attığını gösterdik.
Bir önceki videoda R F I filtrelerin kaçak akımlara neden olduğundan bahsetmiştik. Bu resim bir çamaşır makinesinin içerisindeki R F I filtreyi gösteriyor. Kırmızı yuvarlak içerisindeki filtre. Toprak bağlantısını söktüğümüzde R F I filtrenin yaptığı kaçak nedeniyle cihaz gövdesinde bulunan gerilimi görüyoruz arkadaşlar. Yaklaşık yüz on volt.